Çayırova Belediyesi'nde bütçe açığı artık gelenek haline gelmiş. iki bin yirmi birde üç milyonmuş. iki bin yirmi ikide azalacağı yerde artmış, otuz iki milyona çıkmış. iki bin yirmi üçte otuz iki milyon artık dört beş katı artmış, yüz yirmi milyona bir anda fırlamış. iki bin yirmi dörtte yüz otuz bir milyon olmuş. Hadi pandemi, ekonomik kriz diyelim ama azaltmak lazımken bu sene bakıyoruz iki bin yirmi dörtte yüz otuz bir milyona, e, çıktığını görüyoruz. Yani azalmak yerine sürekli artan, e, kara delik gibi büyüyen ve yatırım oranlarına baktığımızda ki az önce arkadaşlarım bahsettiler, yatırım gideri yüz yedi milyon. yüz yedi milyon yatırım yapmış bir belediyenin bütçe açığı yüz otuz bir milyon ama bakıyorsunuz basına elli altı milyon harcamış. İşte halkla ilişkiler ve özel kalemle birleştirdiğinizde yetmiş bir milyon gibi bir rakam. yüz yedi milyon yatırım yapıyorsunuz ama bunun neredeyse otuz milyoncuk aşağısında yetmiş bir milyon reklama, diğer tanıtımlara ve şeylere harcıyorsunuz. İzmit Belediyesi'ni bu konuda hep altı yıldır eleştiriyorlar. Bizim iki müdürlüğümüzün, basın yayın ve halkla ilişkiler müdürlüğümüzün personel dahil ne kadar iki bin yirmi dört harcamamız biliyor musunuz? yüz altmış bin nüfusu var. İzmit'in dört yüz bin nüfus, e, nüfusu var. Ve biz Çayırova'nın neredeyse iki üç katıyız. Ve biz iki müdürlüğe otuz üç milyon harcamışız personel dahil. Ama arkadaşların aynı mahiyetteki müdürlükler, bizim de basın ve halkla ilişkiler, bakıyoruz yetmiş bir milyondan bahsediyoruz.